Ya Rabbi benim çok işim var. Sana ayıracak vaktim yok. Namazı ayıracak vaktim yok. Kur'an'ı ayıracak vaktim yok. Camiye gelmem. İşim çok. Hazreti Davut demirciydi diyorum ya. Demircilik ne kadar zor bir iş. Kolay mı? Basit mi iş? Siz daha iyi bilirsiniz değil mi? Burada işçi abilerimiz var. Daha iyi bilirler zor şartlarda çalışmanın ne demek olduğunu. Ya bu peygamberler de çalışıyorlardı. Terzi, terzi olanı vardı İdris Aleyhisselam. Değil mi? Bir sürü peygamberin, Musa Aleyhisselam çobandı. Peygamber Efendimiz çobandı. Ticaretle uğraşıyordu. Ama bunlar bahane olmadı onlar için değerli Müslümanlar. Şimdi size bir ayet söyleyeyim. Onlar öyle erlerdir ki, onlar öyle adamlardır ki hiçbir ticaret, hiçbir iş, aile, mal, mülk, çocuk, evlat onları Allah'ın zikrinden alıkoyamaz. Onlar öyle adam gibi adam kullardır işte. Rabbim o adamlardan olmayı bizlere nasip eylesin. O müminlerden bahsediyor Mevla. Hiçbir dünya işi onları Allah'ı anmaktan alıkoyamaz. Onlar öyle mümin kullardır işte. İnşallah Rabbim cümlemize böyle kuvvetli bir iman nasip eylesin.